Merhaba. Geçmişi geçmişte bırakmak bazen bize zor geliyor. Geçmişin deneyimlerini önümüze bir ayna gibi tutup geçmişe bağımlı yaşayabiliyoruz. Bu da bizim şimdi de kalmamızı, anda kalmamızı maalesef çok etkiliyor. Geçmişin izlerini arkamızda bırakmaya niyet etmek için uyku öncesi pozisyonuna geçiyoruz. Ve gözlerimiz açık şekilde benim söylediklerime kulak veriyor ve her şeyi çok uzaklara gönderiyoruz. Çoğu insan deniz kenarında, kumsalda çıplak ayakla yürümekten zevk alır. Yürürken ayağının ılık kumlara batmasından, güneşin tatlı sıcaklığının cildini ısıtmasından ve bedenine tatlı bir ılıklık yayılmasından çok zevk alır. Herkes iş yapmadan deniz kenarında yatmayı sever. Sen de zaten biliyorsun ki deniz kenarının hayalini bile kurmak sakinleştiriyor. Sen zaten hamakta yatıp sallanmanın keyfini bilirsin. Ama bazı insanlar deniz kenarında uzun süre yatmaktan hoşlanmayabilirler. Kalkıp yüzmek isterler. Ama çoğumuz bir deniz yatağında miskin miskin yatmayı tercih ederiz. Herkesin iyi, kötü denediği bir şeydir. Bu deniz kenarında miskin miskin yatmak. Hatta çoğu insan yumuşak kumda denize doğru ayaklarını uzatarak yatmaktan büyük keyif alır. O deniz suyu gelip gelip ayaklarına vurur. Bazen beklenmedik büyük bir dalga sırtına gelip çıkar ve bir anda ürperir. Ama insan yaşamında öyle anlar olur ki hiçbir şey yapmak istemez. Hiçbir şeyden zevk almadığını düşünürsün. Ama şöyle ya da böyle o üzüntülü zamanda geçer, gider.
Zaten geçmişe dönüp baktığında ne kadar çok üzüntülü olaylar olduğunu hatırlarsın. O olayları yaşadığın zamanlarda kendini ne kadar kötü hissetmişsindir. Ama o zaman şimdi bu zamana ulaşacağını bilmiş olsaydın, acaba o kadar olaylardan etkilenir miydin? O zaman çocukken bilseydin ki bir gün büyümüş bir insan olacaksın ve bu üzüntüler sadece bir anı olarak kalacak. O zaman üzüldüğün kadar üzülür müydün acaba? Denemeden bilemezsiniz. Ama artık bunu deneme şansın var mı? Deneme şansın yok. Gerçek olarak geçmişe dönemezsin. Her kültürün farklı davranışları vardır. Hepimizin kafasında farklı bir tarz, kavram olduğu gibi ama herkes düşen bir insan gördüğü zaman, buzda kayan bir insan gördüğü zaman ister istemez gülmek ister. Düşen, istemeden düşen her insan komiktir. Alınacak her yanıt gerçekte trans halindeyken beyin hanine yazılır. Bu arada biraz sonra sağ elin ama sol elin de olabilir hafiflemeye ve yavaşça rahatlamaya başlayacak. Ama belki de bir ağırlık çökecek. Gitgide ağırlaşacak. Hatta hiç yerinden kıpırdatmak istemeyeceksin. Tam emin değilsin. Sağ mı, sol mu? Ama sen basit bir şekilde dikkatini ellerine verirsen hangi elinin rahatlayacağını daha iyi anlarsın. Belki de küçük parmağında bazı değişiklikler gerçekleşecek. Ya da belki işaret parmağın ilk harekete başlayan kısım olacak. Hareket etmese de hareket etmeyi isteyecek. Hareket ediyormuş gibi hissi alacaksın. Nasıl başlayacağı önemli değil ama o elin yavaşça rahatlayıp hafifleyerek dikkatinin farkında olduğunu hissedeceksin. Adım adım mutlu mutlu o elinin rahatladığını hissedeceksin.
Rahatlama hissi başladığında farkına varacaksın. Peki başladığına dikkat ediyor musun? Ve elinin orada hafiflediğini fark ediyor musun? Ne kadar hafif. Hem hafifleyip hem de gevşemiş olabilir misin? Rahatladığından emin olabilir misin? Bilinçaltı rahatladığı zaman çoğunu bilincinden siler. Dikkatlice bakacak bir nokta bulabilir misin? Bu noktaya bakmaya devam ederken göz kapaklarını kırpıyor olabilirsin. Göz kapaklarını kırparken acaba her iki kapak aynı anda mı birbirine değiyor? Alt göz kapağın mı yoksa üst göz kapağı mı daha hızlı hareket eder? Gözlerini kırpıştırmadan ne kadar bir süre durabileceğini hiç düşündün mü? Yoksa sürekli gözlerini kırpmak mı istiyorsun? Gözlerini hep aynı süratle kırpıştır. Daha yavaş yapabilir misin? Ne kadar yavaş yapabilirsen o kadar farkında olursun. Gözlerini kırpıştırdıktan sonra hangi hızla tekrar açabilirsin? Ne kadar hızla açabilirsin? Gözlerini kapamak istersen bir kez kapadıktan sonra açılmak ister mi? İstemeyecekler mi? Ya da kapalı kalmayı tercih mi edecekler? Göz kapaklarını kapattıktan sonra titreşmeye başlayacak. Bu kendiliğinden mi olacak? Bu arada yattığın yatağın yumuşaklığını hissederken aklından, zihninden birçok düşünce geçiyor. Şimdi sadece bir konuşmayı dinleyecek bir insansın. Belki bu meditasyonun nasıl sana iyi geleceğini düşünüyorsun. Belki de hiçbir şey düşünmemenin nasıl bir şey olduğunu düşünüyorsun. Bir taraftan bunları düşünürken benim söylediklerimi tam yapıp yapamayacağını düşünüyorsun. Şimdi ben gevşe dediğim zaman bu gevşemenin nasıl olacağını, kolunun rahatlayıp rahatlamayacağını ve bu rahatlamanın tüm vücuduna yayılıp yayılmayacağını düşünüyorsun.
Benim sesimi dinlerken başka seslerin farkında olmuyorsun. Yoksa farkına varıyor musun? Benim söylediklerimi dinlerken bundan sonra ne söyleyeceğim hakkında bir merak duyuyorsun ya da belki zaten ne söyleyeceklerimi biliyorsun. Ya da bildiğini sanıyorsun. Bu arada bir takım hislerin farkında olabilirsin. Bacaklarının altındaki yatağı hissedebilirsin. Yattığın yatağın veya koltuğun sırtına yaptığı basıncı hissedebilirsin. Tüm bu hisler senin daha fazla rahatlamana neden olacak. Sırtını düşün. Sanki tüm sırtına koltuğun veya yatağın sana masaj yapmış gibi hissediyorsun. Şu anda ne kadar rahatladığından emin değilsin. Rahatlamış olabilirsin. Daha rahatlamış olduğun anları düşünerek gevşeyebilirsin. Güzel günleri, mutlu olduğun günleri. İnsan yaşamında güzel günler vardır. Aşık olduğun günler gibi. Bu arada bir amaç için yaratıyorsun. Bu amaç bir sıkıntını anlatmak ve gerçekten bilmiyorum, gevşemekle öyle anlar var mıdır ki kendiliğinden böyle derin bir rahatlamaya girdiğin an. Birdenbire çok değişik, hoş bir şey olduğunu sandığın an. Kendi yaptığın bir şeyden çok hoşlandığın bir an. Çok, çok zamanlar önce belki de hiç yoktu, bilemiyorum. Yani bir şey olur, birdenbire bakarsın oluşur, şaşırırsın. Hoş bir duygudur, birdenbire oluşur. Çok hoş bir havadır, bu çok hoş. Tıpkı geçmişin deneyimleri gibi arkada, geride kaldığını bilmek çok hoş ve rahatlatıcı bir duygudur. Şu anda olmak, tüm benliğini hissetmek, anı yaşamak çok hoş ve özgürleştirici bir duygudur.
Geçmişin öğretilerini anlayıp, deneyimleyip kavramak çok güvenlidir. Ve geçmişin tüm yorgunluğunu dünde bırakmak güvenlidir. Ve şimdi sen bugünü yaşamayı seçiyorsun, bugünü deneyimlemeyi seçiyorsun. Bu çok hoş, güvenli ve rahat bir duygudur. Ve izin ver artık kendine anda kalmaya, yaşadığını, nefes aldığını hissetmeye izin veriyorsun. Ve şimdi yavaşça bedenini hareket ettirerek rahatlıyor ve göz kapaklarını açarak kendine teşekkür ediyorsun. Ve ben de sana teşekkür ederim bu güzel zamanı kendine ayırdığın için. Sevgiyle kal.